Yappi, ilk defa LOL oynuyorum.
Evet arkadaşlar, videonun başında da gördüğünüz gibi bugün kardeşim Kerem, kendisi 5 yaşında. LoL oynamayı deneyecek. Karşına kime eklesek Kerem?
Zorlu olmasın.
Zorlu olmasın mı?
Evet.
Nasıl olacak zorlu olmazsa?
En güçsüzünü seç.
Sen usta değil misin? Ne oynamak istiyorsun?
Ben şunu oynam. Ha, hangisini oynasam?
Aa, aşağıda da var.
Dur dur aşağıya gitme. Üste git, üste git. Ben bunu istiyorum. Bu kurtu istiyorum.
Onu istiyorsun ha?
Evet.
Tamam hadi sen onu istiyorsun.
Çok havalı gözüküyor.
Çok mu havalı gözüküyor?
Evet.
Ya hadi seni mi kırayım, çok havalı gözüküyor.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Nasıl oynayacağını biliyor musun?
Aha.
Yalan söyleme, nereden biliyorsun? Oyun açılsın, biz kayda geri dönelim arkadaşlar.
Aha.
Evet. Hadi bakalım Kerem.
Gitmeyi biliyorum.
Bana hile yaptırayım mı?
Hayır, hile yaptırma.
Ama aşağı gitmen lazım. Hile yaptırmayacaksam hangisine yükselteceğim bakalım. Seç birini.
Ben şunu diyorum.
Tamam. Sağdakine basman lazım. Şuna basarak yürüyeceğim.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Böyle basacağım. Aşağı gitmen lazım. Şuradan tıkla. Şuraya tıkla. Oğlum, heh. Birazdan düşman çıkacak karşına. Hangi tuşlarla oynayacağını biliyor musun?
Evet.
Yalan söyleme. Hiçbir fikrin yok. <laughs>
Hayır. Valla var. Hı.
Yolu biliyorum.
Yemin etme.
Acaba nasıl oynayacağımı biliyorum. Bak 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 bak.
Dur, nasıl yapıyorsun?
Haritaya bakalım.
Şuna bastığın zaman bak bunu atıyorsun. Ama boş boş basma bak.
Oo.
Süresi var. Dur şimdi basamaz. Aa, eşya almayı unuttum Kerem.
Ya Ahmet abi niye eşya almadın? Ya Ahmet abi ben eşyasız nasıl savaşacağım?
Oynamayı biliyorsun yani. Tek sıkıntın eşya.
Peşimden gel.
Ama o kule sana vurur. Lan çık lan çık.
Hayır, öldüm.
Allah Allah. Ciddi misin ya?
Ahmet abi evet ama W X X X X W X W.
Tamam, ben yardım edeyim mi? Sabaha kadar buradayız herhalde.
Abi ne kadar
Dur. Bir dakika verdik.
O o o o. Oy. Oy vallahi. Ne tabi.
Tamam şimdi oyna bakalım. Şunlarla da diğer yetenekleri atıyorum.
Hı hı.
Koş lan koş, kule gidiyor. Bas. Bir de bas artık, ne olur bas.
Ha. 81.
Evet abi döndük. Elimi Kerem'e bırakmadan önce bu karakterle oynayabilecek misin?
Hı?
Ya ortalama bir insanı zaten bu karakteri oynayabilmesi lazım. Tamam.
100 100 100 başladık. Başladık maşa. Maşa başladık.
Birazcık önden destek vereyim mi istersen? Dur bak o zaman Kerem. Sadece sana ne yapman gerektiğini göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Yapman gereken çok basit. Şu var ya şu. Abi adamın üzerine tıkla, tamam mı onunla?
Tamam.
Ne yapacakmışsın?
Bunun üzerine tıklayacağım.
Aferin sana.
Ahmet abi hadi hepsini al artık. Şunları al. Ahmet abi şu hepsini alsana hepsini.
Yok. Kerem. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman bekle. Herif gelsin. Bak. Şunu elini getir mouse'a. Dur. Getir elini, ben göstereceğim sana. Koydun ya Kerem elini. Bununla bas. Heh. Bas. Bunu adama tıklayacağım bak. Yapman gereken tek şey bu. Adama tıklayacaksın, adama tıklayacaksın. Üstüne getir. Var ya şu kılıçlı olan. Üzerine tıkla. Adamın üzerine lan, kendine değil. Ha, onun üzerine. Ha. Bak hatta şu. Ne değil, şuna tıkla. Bir zaten ölecek senin beden. Gitme lan gitme. Sadece üzerine tıklayacaksın adamın.
Ben şuraya kaçayım.
Lan oraya niye kaçıyorsun? Sen 18 seviyesinde adam.
Aa, aa dur.
Demek ki Master o kadar da kolay bir çar değilmiş. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone